diyeceksiniz. Ana Halil Efendi'nin ruhunu şahit edecek şekilde. Tamam mı? <laughs> tamam mı? <laughs> tamam mı? Tamam. Allah şu an ne iş yapıyor deseler bana ben derim ki Rabbim şu an meleklerine karşı Fatsa'daki efendim kullarının amin demeleriyle Cenab-ı Hak iftihar ediyor derim. Şu an Mevla sizin amin sedanızı duymak istiyor. Sessiz de amin desem Mevla duyar. Ama dinin bir de salabetinin metanetini Müslüman'ın şecaat ve Allah'ın vermiş olduğu şerefi göstermek, onuru ortaya koymak için şöyle Osmanlı'ya yaraşır bir şekilde amin diyeceksiniz. Benim Bana yarın Allah sorsa ki, ne yaptın sen dünyada? Ya Rabbi diyeceğim bana sorma, git o Fatsa'da bu gari bir fakiri dinleyenler var ya, onlara sor Allah'ım diyeceğim. Sizi kendime şahit tutacağım, bana şahitlik eder misiniz? Evet. Heh? Eder misiniz? Evet. Eder misiniz? Evet. Beni yalnız bırakmayın ha. Ona göre. Benim işim zor. Siz namazda işte niyet ettim öğle namazının farzını kılmaya. Döndüm kıbleye kıblem kabe uydum. Hazır olan imama diyorsunuz. Sizin bütün şeytanlarınız gün benim üzerime biniyor. Allah hocamın mesuliyetini. Onun için bizim de çok şeye ihtiyacımız var. Ama böyle delikanlı gibi diyeceksiniz ha. Ki mesela devlet şimdi herkes silah başına. Dediği zaman nasıl ki mazeret yok, ihtiyarlım işte tepeme bindi, ben ihtiyarım koşamam. Abla da diyor ki ben hanımım ne anlarım bu işten, mazeret bitmiştir. Tamam mı? Böyle babaanne gibi, hamile gibi değil ha. Delikanlı gibi böyle. Delikanlı.